Protez kullanmadan yapılsa bile bir meme dikleştirme ameliyatından sonra yaşla beraber östrojen progesteron dengesinin değişmesiyle beraber meme cildinde incelme, gland dokusunun yani süt bezlerinin oluşturduğu dokunun yağ dokusuna dönüşümüyle özellikle de menopoza yakın devrede memelerde gevşeme, sarkma görülebilir. Memenin ameliyattan sonra yaratılmış büyüklüğüne göre değişebilir. Vücut yapısına, göğüs kafesi ve meme yapısına göre hastanın süt bezlerinin arasındaki ligamentöz yapıların kuvvetine göre değişebilir. Ama muhakkak bir farklılık gözlemlenecektir. Çünkü meme hormon duyarlı ve dinamik bir organdır. Bazı kişilerde ameliyattan sonra seneler sonra tekrardan bir dikleştirme ihtiyacı bile doğabilir. Bazı kişiler sadece meme volümü küçüldüğü için ve yaşla beraber olan değişiklikleri kabullendikleri için bu değişikliğe ihtiyaç duymazken yine eski formda daha dik memelerini geri isteyecek olan kişiler ikinci bir ameliyata belki on sene belki yirmi sene sonra tekrardan arzulayabilirler. Ama sonuçta memede tekrardan bir gevşeme ve sarkma eskisi kadar olmamak kaydıyla, tabii ki ilk ameliyat öncesi haline dönmemesi kaydıyla yine mutlaka olacaktır. Ama bunun için çözümlerimiz vardır. İlk ameliyatı kadar uzun olmayan daha küçük minik müdahalelerle bunu elde etmek mümkündür.